Herkese selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dostlar bugün sizlerle birlikte efsane videoda karşınızdayım. Bugün dostlar Battle Pass ile birlikte gelen JACK'İN korsan desenini deneyeceğiz dostlar. Bakalım nasıl bir skinmiş, nasıl bir şeymiş. Hep birlikte bunu deneyimleyeceğiz. Ama videoyu geçmeden önce aşağıdan hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok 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 sevinirim dostlar. O zaman fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi dostlar görmüş olduğunuz gibi JACK'İN korsan deseni böyle, en azından Spike'dan daha iyi bu arada. Ben Spike'dan daha iyi buldum yani bunu. Bilmiyorum sizin düşünceleriniz neler, yorumlarda yazabilirsiniz. En azından Spike gibi böyle bir tight gibi durmamış abi adamın üzerinde. Yani bir yakışmış en azından Jack'e. En azından böyle düşünüyorum. Jack de sevdiğim karakteri değil bu arada, onu da belirteyim de. Jack çok sevdiğim karakter değil ya da ben oynamayı bilmediğim için sevmiyorum. Orasını bilemiyorum. Fazla uzatmadan maçımıza geçip bu karakteri deneyimlemek istiyorum. Bu arada dostlar sizler de yorumlara JACK'İN korsan skinine on üzerinden kaç puan verdiğinizi de yazabilirsiniz, bilginiz olsun. Geçen videolardan Vektör skinini denemiştim. Teçhizatta o kalmış dostlar. JACK'İN şöyle bir skill'lerine bakmak istiyorum. Böyle zıplıyorduk yanlış hatırlamıyorsam, aynen. Ve paraşütü açabiliyoruz. Tamam, güzel. Bir de neydi abi? V'ye basınca ne oluyordu? He, takım arkadaşlarına can veriyoruz herhalde. Bakalım öyle miymiş? yüzde ellide hasar azaltma sağlıyormuş. on saniye boyunca kullanabiliyormuşuz bu V skill'ini. Şöyle bir de oyunda göstermek istiyorum dostlar skin'i. Yani gayet güzel duruyor aslında, öyle kötü durmuyor. Zaten Jack, abi JACK'e her şey yakışır bu arada ya. At abi sonucunda <laughs> yani. At kafası abi sonucunda. Şöyle bir de barfix çekelim abi JACK'imizde. Evet, gayet güzel duruyor hocam. Çek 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 barfix çek. Neyse tamam. Dostlar bu arada bu kamera açısı nasıl olmuş? Bu daha mı güzeldi yoksa önceki daha mı güzeldi? Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben bunu daha çok beğendim ama sizin de fikrinizi almak isterim tabii ki de. Şu arkaya falan mesela bir led ışık falan takmayı düşünüyorum. Bilmiyorum, daha aklımda bir ton şey var. Ama tabii para lazım onlar için de. <laughs> Baba sen bizi nereye atıyorsun ya? Gözünü seveyim. Hadi bakalım hocam. Kimlerle karşılaşacağız? Kimlerle karşılaşacağız? P doksan geldi abi, gayet güzel. Hocam M C X alınır bu arada. M C X alırım abi ben. Sarı M C X'em de R P K'yı da aldık hocam. Güzel. Güzel başladık abi. Bir adam bulursak tamam. İşte ye-, yeni kamera açısı deyince böyle oluyor dostlar. Evet. Tamam devam abi. Şu an güzel. İnşallah düşmez abi kamera. Neyse. Kamera dedim de telefon bu arada dostlar, bilginiz olsun. Telefondan kayıt alıyorum. Ben şu an telefonu sabitledim yani oraya yani. Çok değişik bir şekilde sabitledim ama çok düşecek gibi duruyor. Tam hesaplayamamış olabilirim onu. Çok <laughs> değişik duruyor neyse. Hiç alışamayacağım bir şey abi. Kanka ben seni alacağım ya. Seni o halleder zaten. Selamünaleyküm kral. Aldın mı sen onu? Eyvallah. İşte atladı. Selamünaleyküm kral. Ama sen... Aha. Skill'i kullanabileceğimiz bir alan abi. Aa, <laughs> abi çok güzel çaldım. Çok güzel çaldım. Harbiden çok güzel çaldım bu arada.
Kagaltı'yı aldınız mı oğlum? Kagaltı'yı ne ara kaptınız ya? Şunu da vur abi. R P K da güzeldir ya. R P K'da yanar abi yani. Şöyle atlayalım hemencik. A, beni atlatmadı. Atlat beni ha. Tamam, burada daha adam yok. Buradan ayrılabiliriz dostlar ya. Oğlum çok garip duruyor ya. Hiç alışamadım. Bir dakika. Belki bunu aşağı doğru değil de düz bir şekilde yapabilirim, bilmiyorum. Hiç alışamadım şu kamera açısına şu anda. Nereye doğru gidebiliriz? Wastewater'a gidebiliriz abi. Wastewater diye mi okunuyor orası? Nasıl okunuyor? Gözünü seveyim. Plant diyelim abi direkt bir oraya. Ya da Basement'a gidebiliriz. Oyun, oyun, oyundan attı beni, neyse. Basement'a gidebiliriz ki Basement bana daha mantıklı geliyor bu arada, aynen. Hatta bir U A V çağıralım. Silahımız var zaten. Aynen, herkes de Basement'ta abi zaten. Doğrusu abi. Oo, abi dur bir dakika. Şu iki yer kaynıyor zaten abi. Center Camp'a gidip üç kişiyi mi düşürsek acaba diye düşünüyorum. Gerek yok ya. Abi bak. Düşme lan. Bu sefer bilmiyorum, çok düşecek gibi duruyor. Alışamadım abi. Aşırı derecede düşecek gibi duruyor. Neyse böyle iyi, tamam. Böyle devam abi. <laughs> Sadece bu videoluk bir kamera açısı bu arada. Bunu bir daha yapmayacağım muhtemelen. O kral, sen nereye gidiyorsun ya öyle? Ben sana buradan ateş edemem zaten de ilerlemem lazım abi benim. Orası kaynıyor zaten dostlar. Adam kaynıyor burası da. Bakalım. E, levelimiz de yok abi değişik bir şekilde. Evet, bir level de kasmamız lazım hocam. Adamı öldürüp en azından enerji orblarını çalsak çok güzel olur diyecektim de kanka. Arabaya bindi abi. Şurada adam da. Gel kanka. Gel kanka, eyvallah. Aa oğlum gözünü seveyim kanka ya. Of. Dur lan bir dakika, şöyle bir şey denesem mesela. <laughs> Tamam. Dur bir dakika kanka, sen bana doğru geleceksin zaten. Abi gözünü seveyim. Tamam, çok saçma bir şey yaptık bu arada, onu biliyorum. Ve o telefon düşüyor abi, bir dakika. İyi miyiz? İyiyiz bence, evet. Abi level iki anca olabildim bak, benim acilen level kasmam lazım dostlar. Hem de acilen, şurada da bir sürü adam var da bir dakika. Nasıl halledebiliriz? Şurada tesisat var. Tesisata gidip kagaltı alsak abi. Bizim adamlar da orada bayılmış bir şeyler olmuş ama. Bakacağız abi. Umarım aşağı atlar atlamaz ölmeyiz. Neyse tamam. Bu ne oğlum? Kagaltım var bana. Bu okey bu arada, tamam. Selamünaleyküm kral, sen cidden bir şey yapabileceğini düşündün mü oradan? Tesisat çekip bizi vurabileceğini düşündün mü ya? Yani çok yanlış düşünmüşsün ya. otuz mermimiz var bu arada dostlar. Şurada adam geleceğine o kadar çok eminim ki abi. Hani çok eminim ya oradan adam geleceğine, bir dakika. Şöyle dalsam mesela, şurada bir adam var. Şurada aşağı bir adam atladı. Mesela onu vurabilirim abi, aynen. Selamünaleyküm kral, ne yapıyorsun bakayım? Aa, düşer düşmez öldün lan zaten sen. Senin mermini çalınacak mermin de yok senin. Gözünü seveyim kanka, siz ne işe yarıyorsunuz? Dur bari senin mermini çalayım kanka. Mermi verin bana ya. Adamlara dalamıyorum abi. Yine mermi yok. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz benimle? Mermi yok lan. Şimdi dostlar şuraya bir Q attım, tamam mı? Zıpladım abi. Bak şimdi hayır hayır hayır. Burada burada burası olması lazım. Allah kahretmesin, çok güzel bir şey yapacaktım. Kanka sen ne yapıyorsun orada ya? Gel buraya. Seni bir vurayım abi, eyvallah. Oh, üç yüz mermi abi yanar. üç yüz mermi yanar işte şimdi. Şimdi dostlar şöyle bir şey yeneceğim. Bir dakika bakalım vurabileceğiz mi abi? Ya nereye kaçıyorsun kurbanın olduğum. Gel ya. Gel gel gel.
Öl artık. Öl artık. Eyvallah. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu da çok sağlam bir şeymiş lan dostlar. İkili Glock. Çok sağlammış oğlum, bu ne? Her videoda yeni bir şey öğreniyorum abi. Ben bunun bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum ve bu kamera yine kayıyor abi, bak delireceğim. Tamam, bir daha yapmayacağım bunu ya. Sadece bu videoya özel bir kamera açısı abi. <laughs> Yani deneyeyim dedim, olmadı ya. Webcam alacağım abi. Webcam alacağım dostlar. Şu kamera tam bilgisayarın karşısına bir webcam almayı düşünüyorum. Ama daha tam planlamayı oturtturamadım çünkü benim masa da almam lazım. Geniş masam var şu anda ama iki tane masayı birleştirdim, öyle kullanıyorum. Benim öyle uzun bir masa yaptıracağım buraya. Onun arkasında da işte webcam falan olacak. Mikrofon da almayı düşünüyorum. Bir tane profesyonel mikrofon almayı düşünüyorum ama bunların şu an hepsi hayal abi. Biraz daha geliştikten sonra bunları yapacağım inşallah. Kurbanın oldum. Sen ne yapıyorsun burada ya? Sen ne yapıyorsun burada ya? Gel ya buraya. Gel ya buraya. Kaçma ya. Ya abi level üç olduk, ol, o- oluyoruz en azından olduk. Konuşamadım. Ohohoho, abi burası kaynıyor. Ne oluyor oğlum orada? Gözünü seveyim. Ben kaçıyorum abi oraya. Hatta bir daha Q gelsin bir daha atayım. Ve bu kamerayı da en son var ya. Telefoncum sabit dur lütfen. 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 Senden tek isteğim şu videoluk beni çekmen. Başka bir şey istemiyorum. Şöyle Q'yu atalım abi, tamam mı? Bakın dostlar. Oğlum bu da çok ileri atmıyormuş ki ya. Baya ileri gider diye düşündüm de gitmedi yani. Anlamadım. Glow'u da bırakamıyorum abi. Çok güzel ya. Çok beğendim Glow'u. İkili Glock ya. Çok sağlam vuruyor bu arada dostlar ama yerinizde durmanız lazım. Kayarken vuramıyorsunuz abi ikili. Böyle bir saçmalığı var, anlamadım. Ya da ben başaramadım, bilmiyorum. Şimdi şurada adam kaynıyor olması lazım. Bakalım bir. Adam görüyorsunuz mu? Ben göremiyorum çünkü. Tamam, şuraya düştü bir tane. iki üç tane adam gördüm ama hepsi de şu tarafta. Oo kral kaynıyor burası. Ama var ya. Tam şu kamerayı ayarlarken var ya adam gelecek. Neyse tamam, onu ben editte ayarlarım. Şu an kamera yamuk. En son öyle bırakacağım. <laughs> Dostum şimdi ben size hiç karışmasam mı ya da karışsam bilmiyorum. Şimdi karışsam vurabilir miyim diyecektim. Sen çok büyük kahpesin. Vurma beni. Benim, benimkiler ne yapıyor Allah aşkına? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan siz? Kaldırın beni. Kaldırın beni. on k paranız var, kaldırın beni. Ya Allah'ın nubu. Allah'ın spasliği. Önündekini vuramıyorsun bak, delireceğim. Yani ben de aslında teorik olarak vuramadım ama yani aynı şey olmuyor dostlar, ben görmedim adam. O yüzden. üç bin üç yüz paramız var. Yakınlarda bir teçhizat var mı yoksa öldüğüm yere atlayacağım diyecektim de. Öldüğüm yerde adam kaynıyor abi. Ben, ben nasıl ayarlayacağım ki şu an yani? Aa dur lan. Minigun çıkarma abi şuradan. Gözünü seveyim kanka. Oğlum ateş çıktı, gözünü seveyim. Ne yaşıyorsunuz siz? Gel buraya dostum. Gel buraya dostum. Eyvallah canım. Eyvallah canım. Bak kamera yine yamuldu. Döveceğim ben bu kamerayı en son. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu da çok iyiymiş lan. Kalkın lan. Siz beni kaldırmadınız ama ben sizi kaldırayım hadi. Hadi yine iyisiniz.
Oğlum kamera şu an çok değişik, bir dakika. Nereyi gösteriyor oğlum? Odayı gösteriyor. Oda bloğu çekiyoruz arkadaşlar şu anda. Ve hayır, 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 hayır. Baba ben şu anda olmaz. Adam nerede? Bir yerden sniper bakıyor ama nereden bakıyor onu bilmiyorum. Şuradan bakıyor da. Dur bir dakika, ben şimdi çözeceğim abi senin işini. Neredesin abi? Oğlum çok değişik, bir dakika, ben nasıl ayarlayacağım onu? Hayır. Dans dur lan bir dakika, kendime can basacaktım da yapamadım. Tamam, şu kamerayı son kez ayarlıyorum. Eğer düşerse kamerayı kapatacağım en son abi. Çünkü şu an tam savaşın içindeyiz ve bana dayatılan görev çok zor. Gel buraya. Gel buraya. Hadi göster kafanı. Allah aşkına. Allah'ın spastiği, ne yapıyorsun? Öl. Eyvallah canım. Öl bakayım sen de. Eyvallah canım. Sen ölmedin mi lan? Öl artık. Eyvallah. Senin arkadaşın var mı peki? Onu merak ettim. Arkadaşın var mı senin? Yok herhalde. Şurada bir tane adam var. Gel buraya. yüz yetmiş beş vurdum. Abi telefon yine düştü. Gel buraya. Gel buraya. Abi gözünü seveyim, yeter artık da. Tamam sen gel bari. <laughs> Sen gel bari. Bu öl artık. Öl artık. Öl artık. Eyvallah. Oğlum kar doksan sekiz mermim de bitti benim. Buna taramalı tüfek gibi harcadık biz bu silahı. Ya kamera. Adam gibi. Dur yerinde artık. Dur artık yerinde. Ya telefon taşımayacağını biliyordum da bu kadar da fazla olduğunu, olacağını düşünmüyordum ya. Sen öl artık. üç saattir direniyorsun orada. Biri gelir de beni kurtarır diye <laughs> Allah aşkına. Şuranın içinde adam var bu arada, bir dakika. Onu, onu bulabilir miyim? Sen neredesin Bremen? Şurada adam yok muydu oğlum? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Oo baba burası kaynıyor he. Orası kaynıyor he. O nasıl olacak abi? Oğlum bir tane adam yanımdan gelecek, vuracak beni bak, o kadar eminim ki. Çok derine daldık şu anda. Sen ne yapıyorsun la? Eyvallah, öl bakayım. Beleşkil abi, ben severim beleşkilleri. Allah aşkına bir dakika oğlum, çok güzel çok güzel yer yakalamıştım ya. Tamam. Ben bundan sonra Kar doksan sekiz kullanmamaya karar verdim dostlar, nasıl fikir? Oğlum dur ya, alacağım, o kadar eminim ki alacağıma. Hani a, mermi bitti. <laughs> Tamam baba, ben de alıyorum arkadaşlar. En sonda gerçekten şu telefonu döveceğim ama. Dostlar kamerasız izleyin birazcık, bir şey olmaz. Birazcık yüzümü, baby face'imi görmeyi verin biraz. Şimdi dostlar şurada bir tane adam var. Onu yakalayabilir miyim? Bak bak bak. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? A, aldı lan adam beni. Ben düşünmüyordum orada. Vururum diyordum da vuramadım abi adam. Ben kaçtım, hadi bay bay. Bay bay. Oğlum ben kendimi kaldırdım lan bu arada. Harbiden kaldırdım lan kendimi. Hiç düşünmüyordum ben kaldıracağım. Şimdi gel buraya abi. Gel buraya abi. Oğlum bir şey diyeceğim. Q B Z'den dolayı dostlar benlik bir şey yok. Yemin ediyorum benlik bir şey yok bu arada kanka. Gel buraya artık. <laughs> Aa telefon düştü. Ne oluyor oğlum? Hayır bir dakika. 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 Öl. Oğlum ben, ben nasıl kill aldım? Şu an telefon nerede abi? Gözünü seveyim. Dostlar iyi misiniz? İyi gibisiniz sanki. Yani. Kazandık bu arada. Bundan sonrasını böyle devam edeceğim evet. Abi çok güzel kazanmadık mı ama? Son anda ben değişik bir şeyler yaptım ama tam anlayamadım da yani.
Adamlar bana vay canına çakıyor, eyvallah canım. Kaç olduk? Elmas iki olduk bak. Dostlar görüyorsunuz değil mi? Ne kadar profesyoneliz ya. Ne kadar profesyoneliz abi. Bu kim oğlum? Bırak baba bırak, Allah aşkına bırak. otuz yedi level olduk, çok iyi. Yan çevirmem gerekiyor değil mi? Yan çevirmem. Ananız. Ben daha telefonu elimde tutamıyorum ki Allah aşkına. Baba şey gelmedi ya. Şu şeyi de almak istiyorum. Hank'in skin'i de almak istiyorum da. Şunu da talep et abi. yirmi sekiz olduk. Ne, bir tane daha mı maça girmem lazım? Yapma be bunu. otuz. Şurası çok az kaldı bak. Daha on altı gün var. on altı günde ben Kar doksan sekizi bile alırım bu arada. Rahat olun beyler. Ben, ben de, ben de siz rahat olun. Şuradaki şeyi görüyorsunuz mu? Bak şu, şu dolabı. Bunu ta ben küçükken yapmıştım bu arada. Abim ablam şurada bir şey vardı, destek vardı Rize'deyken. Şuranın yukarıda çıkıp şu en üstteki, dur benim boyum yetmiyordu tabii, bir on falandım o zaman da. Şunu ben taktım dostlar, bak şu parmağımın ucundaki sticker'ı görüyor musunuz? En yükseğe yapıştırmak istemiştim ve onu ben taktım. Hala o günü dün gibi hatırlıyorum. Oysa ki üzerinden kaç yıl geçti? on iki on üç yıl geçti. Bu bilgide ne yapıyorsanız yapın artık. Dur, kasalarda ne varmış abi? Hazine sandığımız varmış. Açalız, açalı, açarız abi bunu, tamam güzel. Dostlar Jack'in korsan skin'i gayet güzelmiş yani, bilmiyorum. Yani doğrusu güzel bir oyun sergiledik. Ne alakası var bilmiyorum Jack'in kostümüyle. Güzeldi yani. Karakteri de güzel kullandığımızı düşünüyorum ben. Oğlum ben nereye bakıyorum Allah aşkına, şunu çevir ya. Tamam. Ay bir dakika, odamı görmeyin. <laughs> Hayır, arkamı görmenizi istemiyorum. Şu yukarısı iyi abi, temiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlar. Eğer daha fazla bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Abone olun, like, şuraya mı bakma? Ben kendime bakıyorum aslında, şuraya bakmam lazım.